Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yeni dersimize hoş geldiniz kıymetli kardeşlerim. Bu dersimizde İkiüstünün misallerini okuyacağız inşallah. Hemen dersimize geçecek olursak. Kerimen, kebiran, sagiran. Buradaki harfi metlerden dolayı, yani uzatma harflerinden dolayı uzatıyoruz. Okurken dikkatli olalım. Alimen, hakimen, küfüven, rusulen, kütüben, sübülen, raculen, ecelen, merazan. Uzatmıyoruz. Yanlarındaki işaretler harfi meddeyi size aldatmasın kardeşlerim. Rizkan, ilmen, fakiran, hasiben, zahiran, kesiran, azimen, ezvacen, ehkaben, füraten, efvacen, elfafen şeklinde okuyup misallerimizi farklı kaynaklardan çalışarak konuya daha hakim olabiliriz. Bir sonraki dersimizde iki esre dersinde buluşuncaya kadar Allah'a emanet olunuz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.